Birinci soru. Kırmızı etin ve fasulyenin 100'er gramında bulunan protein miktarı gram cinsinden tabloda verilmiştir. Et ve fasulye 80 derecenin üzerinde pişirildiğinde kırmızı et protein miktarının %10'unu, fasulye ise protein miktarının %20'sini kaybetmektedir. Et miktarı bölü fasulye miktarı 3/5 olan etli fasulye yemeği 80 derecenin üzerinde pişirildiğinde et ve fasulyede kalan toplam protein miktarı 38,5 gram olduğuna göre yemekteki kırmızı et kaç gramdır? Yemekte bulunan et miktarının fasulye miktarına oranı 3/5'miş. Et miktarına 3 kat diyelim. Şimdi 3 kat et var. Bunun 100 gramında 20 gram protein varmış. Yani 5'te 1 oranında. Bunun 1/5'i proteindir ve %10'unu kaybediyormuş 80 derecenin üzerinde pişirildiğinde. %10'unu kaybederse geriye %90'ı kalır. Bu etteki proteinin kalan kısmıdır. Şimdi fasulyeye bakalım aynı şekilde. Fasulyeye 5 kat diyeceğiz. Bunun da 100 gramının 25 gramı proteinmiş. Yani 4'te 1'i. O zaman 1/4 ile çarpıp protein miktarını buluruz. Bu da proteinin %20'sini kaybediyormuş. %20'sini kaybederse geriye %80'i kalır. Yemeğin toplam miktarı da 38,5'miş. Şimdi buradan bir katı hesaplamaya çalışalım. Önce şu 90 ile 5'i sadeleştirelim. Burası 18 olur. 3 katla 18'i çarptığımızda 54 kat olur. Şimdi burada 80 ile 4'ü sadeleştirelim. 20 olur. 5 katla 20'yi çarptığımızda 100 kat olur. Bölü 100 eşittir 38,5. Şimdi 54 ile 100'ü topladığımızda 154 kat buluruz. Sonra 38,5 ile de 100'ü çarptığımızda 3850'ye eşit olur. 3850'yi 154'e bölelim. K'yi 25 olarak buluruz. Şimdi bize yemekteki kırmızı et kaç kilogramdır diye sorulmuş. Kırmızı ete 3 kat demiştik. O halde 3 ile 25'i çarptığımızda etin ağırlığını 25 kilogram olarak buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Buzdolabı maliyetinin çamaşır makinesi maliyetinin 2 katı olduğu bir mağazada buzdolabı %75, çamaşır makinesi %50 karla satılmaktadır. Yukarıdaki afişi gören Mehtap Hanım bu mağazadan buzdolabını %20, çamaşır makinesini %40 indirimle alacağını ve ikisini birlikte aldığında indirimli fiyatlar üzerinden %10 indirim daha uygulanacağını öğreniyor. Buna göre bu mağazanın Mehtap Hanım'a yapacağı satıştan karı yüzde kaçtır? Çamaşır makinesinin maliyetini x dersek buzdolabının maliyeti 2x olur.
Çamaşır makinesi %50 karla, buzdolabı da %75 karla satılıyormuş. O halde çamaşır makinesinin karlı fiyatı x çarpı 150 bölü 100'dür. Buzdolabının karlı satış fiyatı da 2x çarpı 175 bölü 100'dür. Mehtap Hanım bu mağazadan buzdolabını %20 indirimle almış. O halde buzdolabının %20 indirimli fiyatı bunun %80'i kadardır. 80 ile 100 sadeleşir. Burası 4, burası 5 olur. 175'i 5'e böldüğümüzde 35 buluruz. 2 ile 35'i çarptığımızda 70 olur. 70 ile de 4'ü çarptığımızda 280x bölü 100. Şimdi çamaşır makinesinin alış fiyatını bulalım. Satış fiyatı x çarpı 150 bölü 100. %40 indirimle alınmış. O zaman %60'ı ödenmiş demektir. Şimdi şu sıfırlar sadeleştiğinde 6 kere 15 90x bölü 100 olarak buluruz. Şimdi iki ürün birlikte alındığında ekstradan %10 indirim daha yapılacakmış. Buzdolabı 280x bölü 100, çamaşır makinesi 90x bölü 100. Şimdi bunu topladığımızda 370x bölü 100 olur. Şimdi buna %10 indirim daha yapacağız. %10 indirimli fiyatı %90'ı demektir. Şu iki sıfırla şu iki sıfır sadeleşsin. 37 ile 9'u çarptığımızda 333x bölü 100 buluruz. Şimdi mağaza bu iki üründen ne kadar kar etmiş onu bulacağız. Satış fiyatı 333x bölü 100. Alış fiyatı ise arkadaşlar x artı 2x 3x'tir. Şimdi bunu 100 ile genişletelim. 333 eksi 300 bölü 100 oldu. Şimdi çıkarma işlemini yaptığımızda 33x bölü 100 buluruz. Karı %33'tür. Bu mağaza 3x'lik üründe 33x bölü 100 kar yapmış. O zaman yüzde kaç kar yapmıştır? Bunu bulacağız. Orantımız bu şekilde olsun. 33x bölü 100'ü 100 ile çarpıp 3x'e böleceğiz. Şu yüzler sadeleşir. 33x'i 3x'e böldüğümüzde de 11 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir firma ürettiği iki tür radyatörü model 1 ve model 2 olarak isimlendirmiştir. Bu firmada bir haftada üretilen radyatörlerin %70'i model 1 radyatörüdür. Model 1 radyatörünün maliyeti model 2 radyatörünün maliyetinin %60'ıdır. Model 1 radyatörü %50 karla, model 2 radyatörü ise %20 karla satılıyor.
Bu firmada haftalık üretilen radyatörlerin tamamı satıldığına göre model 2 radyatörlerinden elde edilen karın model 1 radyatörlerinden elde edilen kâra eşit olması için model 2 radyatörlerine karlı fiyat üzerinden yüzde kaç zam yapılmalıdır? Bu firmada bir haftada üretilen radyatörlerin %70'i model 1'miş. Şimdi model 1 radyatörlerin sayısına 70, model 2 radyatörlerin sayısına da 30 diyebiliriz. Model 1 radyatörün maliyeti model 2 radyatörün maliyetinin %60'ıymış. Şimdi model 2'nin maliyetini 100 TL dersek model 1'in maliyeti de 60 TL olur. Model 1 radyatörü %50 karla satılıyormuş. O zaman bunun karlı fiyatını bulalım arkadaşlar. 60'ın %50 karını hesaplayalım. O zaman 60 çarpı 50 bölü 100. 50 bölü 100 1 bölü 2'dir. 60'ı 2'ye bölersek 30 olur. Şimdi bu model 1'deki bir radyatörden elde edilecek kardır. Şimdi model 2'deki radyatörleri ise %20 karla satılıyormuş. Burada da arkadaşlar maliyetini 100 demiştik. Bunun %20'si gene 20 TL'dir. Şimdi model 1'deki bir radyatör 60 artı 30 90 liraya satılır. Model 2'deki bir radyatör 100 artı 20 120 liraya satılır. Şimdi model 1'den elde edilen karla model 2'den elde edilen kar birbirine eşit olacakmış. Model 1'den elde edilen karı bulalım. Bir tanesinden elde edilen kar 30'du. 70 ile 30'u çarparsak 2100 buluruz. Şimdi model 2'de de arkadaşlar 30 tane var. Şimdi 30 ile kaçı çarparsak 2100 olur. Bunlar birbirine eşit olur. 2100'ü 30'a bölersek x'i 70 olarak buluruz. Model 2 radyatörlerinin maliyeti 100 liraydı. O zaman 70 karla satılacaksa 170 demektir. Bu zaten 120 liraya satılıyordu. Aradaki fark ise 50 TL'dir. Şimdi orantıyla bunu bulabiliriz. 120'de 50 kar yapılıyorsa 100'de kaç kar yapılıyordur? İçler dışlar çarpımı yapalım. 50 çarpı 100 bölü 120. Sadeleştirme işlemi yapalım. Şu sıfırlar gitsin. 2'ye böl 5, 2'ye böl 6, 50'yi 2'ye böl 25, 30'u 2'ye böl 3. 25 ile de 5'i çarptığımızda 125 olur. Paydada da 3 var. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Bir kuru yemişçi 50 kilogram cevizi %20, 10 kilogram bademi ise %50 karla satarak her iki satıştan eşit kar elde etmiştir. Buna göre cevizin satış fiyatının bademin satış fiyatına oranı aşağıdakilerden hangisidir?
1 kilogram cevizin maliyetine x dersek, o halde 50 kilogram cevizin maliyeti 50x'tir. Bunu %20 karla satmış. Karı da 20 bölü 100'dür. 1 kilogram bademin maliyetine y diyelim. 10 kilogram bademin maliyeti 10y'dir. Bunu da %50 karla satmış. Çarpı 50 bölü 100. Bunlar birbirine eşitmiş. Buradan x'i y cinsinden bulalım. Şu yüzleri sadeleştirelim. Şuradaki 2 sıfırla buradaki 2 sıfır sadeleşsin. Burası 10x, burası da 5y olur. Daha sonra her iki tarafı 5'e bölersek 2x eşittir y buluruz. Yani bademin maliyeti cevizin maliyetinin 2 katıymış. Bize cevizin satış fiyatının bademin satış fiyatına oranı sorulmuş. Cevizin satış fiyatının bademin satış fiyatına oranını bulalım. Cevizin satış fiyatı %20 karla belirleniyordu. Maliyetine x demiştik. O zaman x çarpı 120 bölü 100'dür. Bademin satış fiyatı da %50 karla belirlenmiş. Bu y idi. Y'yi de 2x bulmuştuk. O zaman 2x çarpı 150 bölü 100 olur. Şimdi şu yüzleri sadeleştirelim. X'ler de sadeleşsin. Geriye 120 bölü 300 kalır. Bunları da tekrar sadeleştirelim. 60'a böldüğümüzde 2 olur. 60'a böldüğümüzde de 5 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Beşinci soru. Ortak iş kurmayı planlayan iki arkadaştan Lokman'ın parası Musa'nın parasının 3 katıdır. Lokman parasının %50'sini, Musa ise parasının %90'ını bir işe yatırıyor. Yaptıkları sözleşmeye göre yıl sonunda elde ettikleri karın %60'ını Lokman, %40'ını ise Musa alıyor. Bir yıl içinde toplam yatırdıkları paranın %25'i kadar kar elde eden bu iki arkadaştan Lokman'ın payına düşen kar 72.000 TL olduğuna göre Musa'nın başlangıçta kaç TL'si vardı? Lokman'ın parası Musa'nın parasının 3 katıymış. Musa'nın parasına x dersek Lokman'ın parası 3x olur. Şimdi Lokman parasının %50'sini, Musa da parasının %90'ını bir işe yatırmışlar. Şimdi Musa'nın parası x. Bunun %90'ını bulalım. X çarpı 90 bölü 100. Lokman'ın parası 3x. Bunun %50'sini bulalım. 3x çarpı 50 bölü 100. Şimdi bu işe yatırdıkları toplam paradır. Şimdi bu paranın %25'i kadar kar elde etmişler. Bunun %25'i 25 bölü 100 ile çarparak buluruz. Ve bu karın da %60'ı Lokman'a aitmiş. Bunun da %60'ını bulacağız. Bu 72.000 liraya eşitmiş. Şimdi buradan x'i bulacağız. 90x ile 150x'i topladığımızda 240x bölü 100 olur. 25 ile 100'ü sadeleştirelim. 1 bölü 4 olur. 60 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde de 3 bölü 5 olur. Eşittir 72.000.
Şimdi şuradaki sıfırlar sadeleşir. 24 ile 72'yi sadeleştirdiğimizde 3 buluruz. Şu 3 ile de bu 3 sadeleşir. Şimdi aşağıda bir 10 var, 4 var, 5 var. Bunların çarpımı 200 olur. Bu tarafta da 1000 var. Çarptığımızda x'i 200.000 olarak buluruz. Bize zaten Musa'nın parası sorulmuştu. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. A ve H noktaları arasında gidip gelen araçların kullandıkları yol şekilde modellenmiştir. Bu pistte GH doğru parçasının uzunluğu AB doğru parçasının uzunluğunun 4 katı ve B, C, D, E, F, G noktaları arasındaki yolların uzunlukları birbirine eşittir. A noktasından V hızı ile H noktasından 3V hızı ile birbirlerine doğru hareket eden araçlar 1 saat sonra F noktasında karşılaşmıştır. Buna göre bu iki araç ilk karşılaşmasından kaç saat sonra tekrar F noktasında karşılaşır? AB doğru parçasının uzunluğuna x dersek, GH doğru parçasının uzunluğu 4x olur. Buradaki B, C, D, E, F, G'nin aralarındaki mesafeler birbirine eşitmiş. Bunların her birine y dersek, şu şekilde. A noktasından hareket eden aracın hızı V'ymiş ve gittiği yol arkadaşlar x artı 4y. H noktasından hareket eden aracın hızı 3V'ymiş ve gittiği yol 4x artı y. Şimdi buradaki x artı 4y'yi biz 3 ile çarparsak 4x artı y'ye eşit olduğunu buluruz. Buradan 3x artı 12y eşittir 4x artı y olur. 3x'i sağ tarafa eksi olarak geçirirsek 1x olur. Y'yi de sol tarafa eksi olarak geçirirsek 11y olarak x'i bulmuş oluruz. X, y'nin 11 katıymış. O zaman AB arasındaki mesafe 11y, GH arasındaki mesafe de 44y oldu. Şimdi A'dan hareket eden toplam 15y yol almış oldu. H noktasından hareket eden de 44 artı 1 45y yol almış oldu. Şimdi bunlar bir saatte F noktasında karşılaştılar. A'dan hareket eden hareketli arkadaşlar bir saatte 15y yol alıyordu. Şimdi F noktasından H'ye gidip tekrar F'ye gelecek. F ile H arasındaki mesafe 45y. 45y'yi 2 ile çarparsak 90y olur. Şimdi bir saatte 15y'ye gidiyorsa o zaman 90y'yi 15'e bölersek biz 6 saat buluruz. A'dan hareket eden araç tekrar F noktasına geldiğinde 6 saat geçmiş olur.
Diğeri de aynı şekilde 6 saat sonra gene F noktasına gelir. İkinci karşılaşmaları 6 saat sonra olur. Doğru cevap E şıkkıdır. 7. soru. Aynı anda ve aynı yerden birbirine göre dik doğrultuda hareket eden A ve B araçlarının hızları VA eşittir 10 km bölü saat ve VB eşittir 24 km bölü saattir. Araçlar hareket ettikten 2 saat sonra aralarındaki uzaklık 52 kilometredir. Bu araçların başlangıçtaki hızları VA eşittir 7 km bölü saat ve VB eşittir 24 km bölü saat olsaydı 4 saat sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olurdu? Bu iki hareketli birbirlerine dik doğrultuda hareket ediyorlarmış. Şu A hareketlisi olsun, bu da B hareketlisi olsun. A aracın hızı 10 kilometreydi. 2 saatte 20 kilometrelik yol alır. B aracının hızı ise 24 kilometre, 2 saatte 48 kilometre yol alır. Aralarındaki mesafe ise şurası olur. Şimdi burada bir özel üçgen var. Özel dik üçgen. Bu 5, 12, 13 üçgeninin 4 katı. 5'in 4 katı 20, 12'nin 4 katı 48, 13'ün 4 katı da 52'dir. Bakın burası 52 kilometre. Şimdi bu iki aracın başlangıçtaki hızları 7 ve 24 kilometre olsaydı. Şimdi A aracı 4 saatte 4 kere 7 28 kilometre gider. B aracı da 24 kilometreyi 4 ile çarptığımızda 96 olur. Şimdi burada da arkadaşlar 7, 24, 25 özel üçgeni var. Şimdi bu 7'nin 4 katı, bu 24'ün 4 katı. O zaman buradaki hipotenüs de 25'in 4 katı olacak. 25 ile 4'ü çarptığımızda da 100 buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. soru. 350 metre uzunluğundaki O merkezli dairesel bir pist şekilde modellenmiştir. Bu pistte A ve B noktalarından hareket eden iki aracın hızları sırasıyla 95 metre bölü dakika ve 60 metre bölü dakikadır. AOB açısının ölçüsü 144 derece olduğuna göre bu iki araç aynı anda aynı yöne hareket ettikten kaç dakika sonra üçüncü kez karşılaşır? Dairesel pistin çevresi 350 metreymiş. 144 derecelik AB yayının ölçüsünü bulalım. 144 bölü 360 çarpı 350. Bu işlemi yaptığımızda AB yayının uzunluğunu buluruz. Şimdi şu sıfırlar sadeleşsin. 144'ü 36'ya böldüğümüzde 4 olur. 4 ile de 35'i çarptığımızda 140 metre buluruz. Şuradaki AB yayının uzunluğu 140 metredir. Diğer taraf ise 350'den 140'ı çıkardığımızda 210 metre olur.
Şimdi A'dakinin hızı B'dekinin hızından daha fazla olduğu için A'daki B'dekini yakalayacaktır. İlk karşılaşmaları için 210'u hızlarının farkına böleriz. 95'ten 60'ı çıkarırsak 35 olur. 210'u da 35'e böldüğümüzde 6 dakika buluruz. 6 dakika sonra ilk karşılaşmalarını yaparlar. Şimdi 6 dakika sonra aynı yerdedir bunlar. Dolayısıyla tekrar karşılaşabilmeleri için dairesel pistin çevresi 350'yi bu sefer 35'e böleceğiz ve 10 dakika buluruz. Bu da ikinci karşılaşmaları. Üçüncü karşılaşmaları için de gene bir 350 metre var aralarında. Bunu 35'e böldüğümüzde tekrar 10 dakika buluruz. Dolayısıyla birinci, ikinci ve üçüncü kez karşılaştıklarında toplam 26 dakika geçmiş olur. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. soru. Bir aracın deposundaki yakıt miktarını gösteren eş bölmeli gösterge 6'yı göstermektedir. Bu aracın sürücüsü 320 kilometre yol gittikten sonra 30 litre benzin alarak deposunu doldurmuştur. Bu araç 1 litre yakıtla 16 kilometre yol gidebildiğine göre deposunun tamamı kaç litre benzinle dolmaktadır? Şimdi deponun tamamına x litre diyelim. Gösterge 6'yı gösteriyor. Bakın 8 eş parçaya bölünmüş. O zaman deponun 6 bölü 8'i doludur. X çarpı 6 bölü 8. Daha sonra 320 kilometre yol gidilmiş. Şimdi 1 litre yakıtla 16 kilometre yol gidiliyorsa o zaman 320 kilometrede kaç litre yakıt harcanır onu bulalım. 320'yi 16'ya böldüğümüzde 20 litre buluruz. O zaman depoda kalan yakıt miktarı x çarpı 6 bölü 8 eksi 20 oldu. Daha sonra depoya 30 litre benzin konmuş. Artı 30 ve depo dolmuş. Bu x'e eşit. Şimdi buradan x'i bulacağız. 6 ile 8 sadeleşsin. 3x bölü 4 olur. Eksi 20 ile artı 30 artı 10 olur. Eşittir x. Buradan x bölü 4'ü 10 olarak buluruz. 4 ile de 10'u çarptığımızda x'i 40 litre buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. 10. soru. Deniz ve Eylül ellerindeki yumurtaları ve her birinin içinde 60 mililitre yağ bulunan şişelerdeki yağları aşağıda verilen sıra ve oran ile karıştırarak birer saç maskesi karışımı elde ediyorlar. Her birinden yalnızca iki çeşit yağın bulunduğu bu iki karışım elde edilirken Deniz bir şişe argan yağının tamamını, Eylül ise iki şişe zeytinyağının tamamını kullanmıştır. Buna göre bu iki karışım için kullanılan toplam yumurta sayısı kaçtır?
Deniz bir şişe argan yağının tamamını kullanmış. Şimdi kullanılan badem yağına x diyelim. Bunun %40'ı kadar argan yağı varmış. O zaman x çarpı 40 bölü 100. Bu bir şişe argan yağına eşit. Yani 60 mililitreye. Buradan x'i bulalım. Sadeleştirelim. 20'ye böldüğümüzde 3'e 2 olur. 2 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 50 olur. X'i buradan 150 buluruz. Bu badem yağı miktarıdır. Şimdi 60 mililitrede argan yağı var. Topladığımızda 210 mililitre yapar. Şimdi her 70 mililitrelik karışım için bir yumurta vardı. O zaman 210'u 70'e bölersek yumurta sayısını 3 buluruz. Eylül'ün yapmış olduğu karışıma bakalım. Bu sefer badem yağı miktarına Y diyelim. Bunun %75'i kadar zeytinyağı kullanılacakmış. Şimdi Eylül 2 şişe zeytinyağı kullanacak. Şişelerden birisi 60 mililitre ise 2 şişe 120 mililitre yapar. Buradan Y'yi bulalım. 75 ile 100'ü sadeleştirelim. 3'e 4 olur. 120'yi 3'e bölersek 40 olur. 40 ile de 4'ü çarptığımızda Y'yi 160 buluruz. Şimdi 160 badem yağı miktarı, zeytinyağı miktarı da 120. Topladığımızda 280 olur. Şimdi 280'i de 70'e bölerek yumurta sayısını 4 olarak buluruz. Şimdi 3 tane yumurtayı Deniz kullanıyor. 4 yumurtayı da Eylül kullanıyor. Toplam yumurta sayısı 3 artı 4, 7 adettir. Doğru cevap D şıkkıdır. 11. soru. Emre her sayfasında eşit sayıda soru bulunan 6 sayfalık bir anketteki tüm soruları anketin birinci sayfasından başlayarak sırasıyla cevaplamıştır. Emre ikinci sayfada 3 soru cevapladığında anketin %20'sini tamamlamıştır. Buna göre Emre 5. sayfada 3 soru cevapladığında anketin yüzde kaçını tamamlamış olur? Şimdi her sayfada x tane soru varsa o zaman toplam 6x tane soru olmuş olur. Emre ikinci sayfada 3 soru cevapladığında anketin %20'sini tamamlamış. Şimdi ikinci sayfada 3 soru cevapladığında önce birinci sayfadaki x tane sorunun hepsini cevaplayacak. Sonra artı 3 tane soru daha cevaplamış olacak. Bu toplam soru sayısının %20'sine eşitmiş. Buradan x'i bulacağız. 20 ile 100 sadeleşir. Burası 5 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da 5x artı 15 eşittir 6x olur. 5x'i sağ tarafa geçirdiğimizde x'i 15 olarak buluruz. Buna göre Emre 5. sayfada 3 soru cevapladığında şimdi 4 sayfanın tamamını bitirmiş olacak. 4 çarpı 15 60 artı 3 soru daha cevaplayacak. Toplam cevaplamış olduğu soru sayısı 63'tür. Bu anketin yüzde kaçına tekabül eder onu bulalım. Toplam 90 tane soru vardır. Toplam soru sayısını bulalım. 6 ile 15'i çarptığımızda 90 olur. O halde 63 bölü 90 yüzde kaçtır onu bulacağız. 9'a böl 7, 9'a böl 10. 10 ile genişlet 70 bölü 100 olur. Yani %70. Doğru cevap E şıkkıdır.